Anahtarı sök, anahtarı.
İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak, Bodrum'da kendisine dur ihtarında bulunan polisin üzerine araba sürdü. Polis havaya ateş açarak Çıtak'ı durdurdu. Olay, öğleden sonra Konacık Atatürk Bulvarı Yeni Hastane Kavşağı'nda meydana geldi. Kamyonetle emniyet şeridinden seyrederek trafik güvenliğini tehlikeye düşüren Dilan Çıtak'ı polis durdurup ehliyet ve ruhsat sordu. Bunun üzerine kamyonetle hareket etmeye çalışan Çıtak'ı polis ekibi durdurmaya çalıştı. Dur ihtarına uymayan Çıtak kaçmaya çalışırken polisin üzerine aracı sürdü. Polis bunun üzerine silahını çekip Çıtak'ın araçtan inmesini istedi. Dilan Çıtak'ın aracı tekrar hareket ettirmesi üzerine polis havaya ateş açtı.
Anahtarı sök, anahtarı.
Olay yerine çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Bir süre sonra araçtan inip başka bir otomobile binen Dilan Çıtak sonra tekrar kendi kamyonetine binip kendisini araca kilitledi.
Bana binmeyin araca. Araca binme. Binme. Sen görevli memurun üzerine araç sürdün. Beni öldürmeye kalktın.
Çıtak o anları görüntüleyen basın mensuplarına da tepki gösterdi. Çıtak daha sonra polis eşliğinde karakola götürüldü.
Basın.
Kadına zorbalığını göster. Ben gideceğim. Benim avukatım gelsin.
Hayır, siz görevli polis memurunun üzerine araç sürdünüz. Kamera kayıtları mevcut hanımefendi. Son kez. İn aşağı. İnsan.